Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox bölüm sekiz part dört ile karşınızdayız.
Ho ho zor.
Bugün <clears throat> şey oynayacağız. Bildiğiniz gibi part dörtte en son havuçlu'da kalmıştık. Havuçlu geçtik mi hatırlamıyorum. Havuçlu'da kalmıştık.
Tevfik'in araba da çalışmıyor ya.
Ne olur ne olmaz havuçlu da yapalım. Ses gelebilir, özür dilerim.
Yaşar Tevfik.
Şimdi bizim <laughs> annem komşularla konuşuyor. Hemen. Burası iyi. Bak değilmiş ya.
Karnı doydu değil mi oğlum?
Sevmiyorum. <clears throat> Ne oldu?
Doydu değil mi diyor.
Doydum. Arkadaşlar annem karnımı doydum diye soruyor, özür dilerim. Şimdi <clears throat> şimdi biz burada şurası denedik. Şurası, şurası. Burası. Hı. Şimdi pasta. Hoşokpa. Hepsini Minecraft'tan çalmışlar. Say. Hayır. O zaman. O zaman hiç sıkıntı yok. Sadece bunu. Abi vanilyalı da, vanilyalı da çok, çok pis canı azaltıyordu. Hemen çat pat. Allah. Hom. Hayır. Hop. Hoppa. Hoppa. Hemen şöyle anam bismillah. Hoba. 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 En zor yer. Oraya gidip atlayacağız. Hayır. Biz havuçlu geçmiştik ya. Arkadaş şimdi hatırladım. Havuçlu geçmiştik biz. Havuçlu geçmiştik. Havuçlu ben en son yere düşmüştüm. Şimdi hatırladım. Tam geçeceğim derken geçmeyeceğim çünkü biliyorsunuz kadife pastasını geçmiştik çok zor diye. Burasıydı. Burasıydı. Bu sefer geçmek yok bir yere. Havuçlu atla baba. Buralar basit. Burası çok zor ya. Çok şey oldu. O bir de şey. Buraya. Kolay değil. Orada düşmüştük en son. Şurada düşmüştük. Şimdi rahatımıza bir bakalım. Hop. Hayır. Hayır ya. En aşağılara düştüm böyle de. Şimdi oraya mı?
Şimdi oraya geçtik. Şöyle geçebilir miyiz? Aa, böyle biz neden zamanımızı harcamıştık orada. Oba. Buraya geçsek rahatsız şu an. Hop. Garanti olsun. Hayır hayır, canım az olmaz. Bu da canı. Canı. Bu da checkpoint yok ya. Checkpoint yok. Top. Yes. Hop. Hop. Şu an burası bayağı kritik. Eyvah. Bu da düş düşmeyiz. Çünkü burada bayağı boşluk var. Ne olmaz ben şuradan hayır abi şöyle. Havuçlu genellikle her zaman havuçlu kek yapılır, pasta olmaz. Çıkacak mıyız biz bu galiba burada? Ben burada düşmüştüm. Her yeri geçtim. Burada pat diye aşağı düştüm. Tamam, et geçebilirsin. Havuçlu geçeyim mi? Nutella'ya geçeceğim. Ben oynamıştım bunu. Ben sabah sabaha doğru oynamıştım. Sabah da oynamıştım böyle Nutella'ya falan baktım, güzeldi. Zorlayıcılar da var. Hadi herkes sekiz part yapmayacağım. Bazı yerler var, oraya dokuzuncu bölüm falan yapacağım. Havuçlu geçtik. Havuçlu şurası. Havuçlu Nutella. Nutella nasıl bakalım. Nutella güzel dedim zaten. Nutella'da ananas mıydı, böyle bir şey vardı orada. Ekmek hani ekmeğin arasında sürülür ya genelde. Hop hop, burası neydi bir dakika. Burası değil dakika, burası değil de burasıymış bak. Burası değil, burası. İyi hatırlıyorum bak. İyi hatırlıyorum. Çok çok iyi hatırlıyorum. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Hile kullanmadan yapacağım arkadaşlar. Yerleri böyle büyük yerlerde olursa hileyi de çok iyi hatırlamıyorum. Buralarda düşersem çok kötü olur. Çünkü bayağı bir ilerledik. Nasıl atlayacağım kanka ben orada? Ha, burada bayağı atlamamamız lazım. Tamam, şimdi burada düz. Nutella da çok güzel. Nutella'yı sevenler sadece hepsi. Uf, şimdi nane yedik. Gidebiliriz lan böyle. Böyle gideriz. İşte ne yapacağız burada? Ne yapacağız kanka?
Biz burada şurada atlayacak mıyız? Atlıyormuş. Şimdi böyle Nutellalar. Daha düşersek yine sinir olurum. Nutella, Nutella'yı ben bitirmemiştim. Sadece bakmıştım. Ha tamam, kolay kolay. Bitirdik. Şu an iki parkur rahat bitirdik. Nutella'dan sonra dondurma var. Dondurmaya da girelim bakalım. Dondurma zor. Ben dondurmaya girdim diye hatırlıyordum. O kadar da zor değil. Burası değilmiş. Orta değil. Bir dakika, orta değil. Onun aklında tut. Şurası mı? Burası da değil, yan o zaman. O zaman en yan. Şurası o zaman. Bakayım burası mı? Burası değil. Yan yan değil. Yan yan değil. Yan orta. Tamam geçtik. Bunu da aklımızda tutayım, yan orta düş, düşürüz falan. Dondurma da kolaymış. Oradaki dondurmalar Nugger'a benziyor. Aha. Ha, burası basit, basit burası. Sadece burada aşağı düştüğümüz sıkıntı olur. Ay abi. Şimdi benim düşündüğüm yere gidiyoruz. Bak burası da basit. Arkamdan birisi mi geliyor? Şu an git git hoppa. Hı hı, geldik. Tahmin ettiğim yere geldik. Yap abi şöyle. Hoppa. Hoppa. Tamam tamam. Şuradan şöyle atlarız. Hop. Ay abi kritik burası da. Burası efsane kritik. Kritik yerlerdeyiz. Tam burası basit. Burası basitmiş. Ay canım. Canım azaldı. Çok da buradan çıkacağız. Biraz canımız mı dolsun? Yok ya. Bitmiştir zaten. Hatırlamam. Dondurmayı da bitirdik biz rahat. Daha sekizinci dakikadayız. Dondurmayı da bitirdik. Peynir. Peynirdeyiz. Peynir. Abi peynir olduğuna emin misin? Çilek var. Abi çilek ne? Abi çileği ne yapacağım? Peynirde çilek ne alaka? Bak. Peynir, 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 peynir. Hop. Böyle düz mü çıkacağız? Aa düz çıktı bu. Çok basit. Çok basit.
Çok, evet burası çok basit. Hop. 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 Düz. Ta bu kadar geldik. Yan değilmiş. Ha bak tam burada hile lazım. Hileyi bir hatırlasam. Ha, bu kadar da üste koymayın ya. Bak şimdi orası şey. Ama şöyle çık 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 çık. Çık tamam çık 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 çık. Çık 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 şöyle de gel. Hop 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 hop. Aa, hangi yan olduğunu unuttum. Yan mıydı orta mıydı neydi ya? Hile şu an <gasps> bulmaya çalışacağım. Hileyi bulmaya çalışacağım şimdi. Şuraya gidiyorduk. Şu Resport'ta mıydı neydi ya? Buradaydım. Burası mıydı ya? Dokun. Değilmiş. Üstü ya. Şurasıydı. Burasıydı. Böyleydi galiba. Uf, ya yarım saat bununla uğraşamayacağım. Bu mu? Oo, bu ne ya? Dynamite. Burası mıydı? Evet. Bulduk sonunda. Hay evet. Yan. Yan orası değil yan. Tam Allah'tan hiç aşağı gitmedik neredeyse. Yan. Yan şurası. Değil, ortayı zaten aşağı düşeriz. Evet.
Ahmet'im.
Durun.
Ahmet İngilizce bebeğim.
Durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Hocam.
İngilizce şunu vermişler ha.
Tamam anne tamam.
Nerede o?
Şimdi arkadaşlar annemle bir konuşmamız var.
Şu.
Durun.
Ay.
Arkadaş, arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Geldik. Şimdi hemen e, peynir babada hava pastasındayız. Hiç babaya alakası yok.
Ben şey yapayım. Namaz şey değil.
Hemen şöyle. Hayır hayır. Çok az canım kaldı. Bir şey daha, iki şey daha dersem ölürüm. Şöyle, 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 şöyle. O yer gelmesin.
Hayır. Arkadaşlar burada yapalım. Arkadaşlar hepinize bay bay. Part dört. Part dört bugün muhtemelen gelir. Baba pastasında kaldık. Bye bye.